Bizim buralarda üzüm toplamaya kağos denir. Normalde bağ bozumu denen olaya burada kağos denir. Nereden geliyor bu kağos ismi de onu da bilmiyorum. Kaostan mı geliyor yani, böyle bir karambolda üzüm toplama mı oluyor bilemiyorum ama bütün köylü bir gün karar verir, o günde üzüm toplanırdı. Bundaki amaç da yabani hayvanlar veya ayıların üzüm yemelerini önlemek veya şeyi, zararı ortak şekilde karşılamaktı. Ancak şimdi işler değişti. Köyde kimse kalmayınca, birkaç hane kalınca da onlar kendilerine göre ayarlıyor. İşte onlardan birisi de Ahmet Gülmez ve kendisine soruyoruz. Gördüğünüz gibi burada da üzümler var. Eskiden bu kağos olayı nasıl olurdu?
Bunu mu soruyorsun şimdi bana?
Evet.
Peki, şimdi anlatayım. Ben 82 yaşındayım. 2 senemi yurt dışında say. Evet, 15-20 yılımı da çocukluğa say ama çocukluktan neler olduğunu biliyorum. Bu kağos demek şu şekildedir. Bir umumi yapılan bir işin ismini kabul etmek lazım. Mesela eskiden o kadar üzüm olurdu ki dünyayı sel alırdı. Tatlısı, üzümü, şuyu buyu, bütün köyler bizim kaosu beklerdik. Bizim kaosun tarihi belli olduğu zaman akın akın tanıyanlar tabii eşine, dostuna, buradaki arkadaşlarına misafir olarak gelirdiler. Sabahlara kadar horonlar yapılırdı. Ondan sonra Balkıbar'da 2 gün kağos olurdu. Ondan sonra bir de bu Savriyat Mahallesi, bu andaki bulunduğumuz yer Savriyat Mahallesi.
Bu kağos olayı herhalde sadece buraya ait değil. Mesela Çilat'ta da olurmuş, Devtisa'da da olurmuş. Demek ki üzümler yetiştikçe bu şekilde çevre köyler toplanmış. Hem yardım ediyor hem de eğlence yapıyordu.
Balkıbar'ın üzüm kaosu hiçbir yere benzemez.
Ha, daha özeldi.
Onlar daha o şekilde herkes üzümünü bir gün, 2 gün, 3 gün, 5 günde bitiriyorlardı.
Anladım, anladım.
Kaos ileri yoktu onlarda. Fakat biz de bütün dokuz pare köy bizim kaosun tarihini beklerdi.
Ya Savriyat'ınkini.
Savriyat'ın, yani Balkıbar ve Savriyat. Önemli olan Balkıbar'dı. Bu Savriyat da oranın mahallesidir. Yani buranın şanı şerefiyle değil, Balkıbar'ın şanı şerefiyle. Ondan sonra buranın kaosu, üzüm kaosu 10. ayın 15 tarihinde olurdu.
Evet.
O tarihten evvel olmazdı. Mesela bütün insanlar yukarıda mezarlarda olurduk.
Hepsi beraber bir günde mal ile belerle enerdik buraya şeye, kağos alanına enerdik. Ertesi günü herkes, yani dışarıdaki koylarda da yardımcılar gelirdiler. Böyle bir gün iki gün bitmezdi üzüm.
Yani millet buraya tanıdığının yanına geliyor. Hem yardım ediyor hem akşamları da burada yemeler, içmeler, horonlar, tulumla oyunlar oluyor.
yardım ediyor, hem de
Bir eğlenceye dönüyor.
Biraz daha yakın olanlar üzüm yardımını yaparlar, akşam misafir olurlar ama bir de çok bir insan lokustayla gece buraya horon alanına.
Evet. Ha, horona gelir, eğlenir, eğlenceden sonra da gider.
Ondan sonra dağılır, gene lokustayla alıp giderlerdi. Bütün gelen konu komşu, etraftaki köyden gelen komşuları karşılardık.
Ah eski günler ah mı diyoruz?
Güler yüz gösterirdi. Onlar da tabii içinde bir ferahlık olurdu.
Evet, evet.
Horon moron yapardı. Ondan sonra dağılıp giderdiler.
Bir daha kimlere nasip diyoruz?
Bu gitgide değerini kaybetti tabii. Bu göç olayı bu memleketi bitirdi. Göç olayı olduğu için burada mesela bu Savriyat Mahallesi'nde iki hane varız. İşte biri yukarıdaki eski muhtarın şeyi, evi. Bir de ben. Burayı ayaküstü tutan biziz. Ondan sonra her şey bozuldu. Bu muhacirlik, göç olayı her şeyi bozdu memlekette.
Evet.
Ondan sonra yabani hayvanlar da, canavarlar da anladılar ki bu millet burada yok, göç olayını anladılar.
Onlar da kayboldu.
Akşam olduğu zaman dört taraftan
ayılar geliyor. Geliyor, erken geliyor.
Ayılar geliyorlar. Gündüzleme görüyoruz öyle ama biz de diyoruz ki bunlar da bir can sahibidir. Aç hayvanlar, bir şey de demiyoruz hani. Müsaade veriyoruz.